Oğlum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle TF oynayacağız. Team... Aa, bir dakika lan. Ne oldu?
Abi internetim göçtü.
<laughs> Bekle. İşte yanında Aksel ve Mert var. Mert şu an yanında.
Ya
Ne sen lan Egemen.
Ay Aksel pardon.
Okseli lan.
Ege, hayır düştüm. Hayır. Hayır.
Oğlum, ben neden videonu kimsenin izlemediğini anladım.
Oh tamam danke. Aynen bence de.
Egemen beni de çeksene oraya.
Çek.
Yanında Mert ve Egemen var. Egemen bu arkadaşımız.
Nokta.
Gel Mert kafanı ay ben her neyse.
Ay ben çıkmam şeyden.
Zaten ben de koymayı unutmuşum. Dur ben sniper alıp geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Uhu. Yay. Aha ölmedim.
Tomato yanlış mı yazıyorum ben? Tomao diye yazmışsın sen. Toma o mu?
Ne haber kanka?
Getir.
Uhu.
Aa ne oldu lan? Ha.
<laughs> Çektim kanka.
Ha, eyvallah.
Hayır, kontrol point ele geçirme.
Nasıl duruyorsun lan orada?
No clip'ti o. Admin o admin.
Ha doğru admin. O adam admin. Beyler adam olun.
Aa. Ops.
Şu herife vuracağım ben.
Reklam. Lanet olsun reklam.
Peki.
Ne?
Aa.
Adam beni besleyken öldürdü.
Ben de bir tane söylüyorum.
Çek beni. Ha dur okum var. Bekle çekme daha.
Beni zaten öldürdü Heavy. Adamın yanına gittim, adam öldürdü beni.
Tamam ya.
Aa.
Abi
Makine.
Oğlum nasıl konuşuyordun server içinde?
illa banlatacak beni.
Oğlum şu herif banlasana. Mal mal konuşuyor. Ulan gay.
Aa. Al beni çabuk öleceğim. Çek beni.
Dur lan, işim var Atakan.
<laughs> Ya öldüm. Beni çekebilirsin, hazırım.
<laughs>
<laughs>
Ne oldu lan?
Adama mutlu attım.
Lan ne oluyor? Niye ölmüyor?
Headshot diyorum yeter.
Ah!
Şu Team Order hepimize hükmedecek yakında.
O herif bence hack.
Aynen bence de. Nasıl?
Yalnız Mert sen adını yanlış yazmışsın. Tomao yazmışsın.
Ha?
<laughs> Adın yanlış diyor. Domado yazıyor diyor.
Nasıl lan?
Domao imiş senin adın.
Nerede?
Bak çek. Tamam. Şu şeyi vurmamız lazım.
Tomao mu?
Ele geçirmeyin, ele geçirmeyin.
Hakikaten Tomao lan. Neyse salla. Değiştirmiyorum. Oh.
Haha. Boom. Headshot.
Ya.
Gebersin lanet soldier.
Bana buradan...
Neredesin?
Aa!
Ha, asist yaptım adama. <laughs>
Ya yapma ama ya.
Dur şunun üzerine çıkartacağım sizi. Belki daha iyidir.
Sen kimsin lan? Sakın beni çekme, manyak oynuyorum şu an.
Beni çek.
Ah.
Dur lan oyun siktir. O bilgisayar.
Çık bakayım oradan, adam sen çıkarsın.
Aa. WhatsApp düştü. WhatsApp düştü amık.
Ne WhatsApp lan? Çakal.
Ay <laughs> ya hep yanlış söylüyorum bugün bir şeyleri. Headshot at şuna. Haber lan. Ya yine headshot yedim.
Beyler arkadaş bok gibi oynuyor.
Spe.
Easy shot.
Egemen gitti. Egemen is gone. Far away, far. Sokarım sana da. Geber. Haha aldım ki. Ölüm.
<laughs> Easy. Niye kimse yok lan burada? Oo!
Ben avcı alıp deşeceğim.
Boran Butay hacker lan. Şaka yapıyorum.
Güçlendirilmiş yay. Çatır. Aha.
Kim sıkıyor oğlum?
Ha.
Ya he öl.
Heavy'yi vur benim için.
Ah.
Öldün mü sen?
Ben ölmedim daha.
Beşli misin?
Ya oğlum 50-50 canı gidiyor. Ha öldü şimdi ya.
Avcıyla vuracaktım. Aha.
Haha.
Hayır vuruldum, yanıyorum.
Woo! Pyro çok güzel öldü.
Yanıyorum. <laughs> Ya bakar mısın nerede öldüm?
<laughs>
Ben skat oluyorum yeter. Artık ciddi oynayabiliriz.
Aa Pyro geliyor. Ah, no scope.
Aa, nasıl bu? Ya yeter amık ya.
Hadi no scope.
Vuruyorlar duruyorlar.
No scope. Ah öldüm.
<laughs> Noskop.
Ya yine aynı Gmodder öldü yani Gmodder.
Aa!
O burada kim var lan?
Bu ne amık? He şeymiş o.
Kabile ustası adam.
Aa! Niye kapıdan niye ben resimden geçemiyorum?
Egemen. Git Egemen'i ara oğlum.
Resim kalktı mı? Aa!
Ah.
Aa öldüm yine.
Ah. Oğlum kim vurdu evi lan? Kaza aldım.
There is a pyro here. Ay, spy var burada.
Gidiyor. Neyse.
Ne oluyor amık?
Oğlum bu çok güzel lan.
Hadi etrafa vur.
Oo, iyi oldu.
Aa vurdum.
Jagger izleyici olmuş. Şu an beni videoya alıyor musun?
Hayır, sen videoda yoksun.
Niye?
Gel o zaman. Aynı yerde değiliz ki.
Ha.
Farklı yerlerde dolaşıyorsun.
Tamam neyse. Face cam'dan yok değil mi?
Facecam'i açmayı unuttum.
Tamam salla.
Ben de açmayacağım. Don't touch my ball.
150. Öl.
Touch my tralala.
Bir daha.
Yeter şuraya ele geç. Ha. Spy'e bak.
Gel lan yakın dövüş.
Ha. Adamı
Woo! Adam geliyor. Sen kimsin lan? Geri gitti. Let's go. Ne sıkıyorsun lan?
ya Hydra bana hükmediyor.
Za ezik hükmü diyorum ben.
Gel heavy ol, ben seni medikleyeyim.
Gerek yok.
Ya da sen
Tamam. Geberince gelirim.
neredesin şu anda? Ben de geldim oraya. Power of the Kana susamışlar.
Ya dur tamam dur. Şey oluyor.
Ya da senin hangi iyileştirme silahın var?
Şey hızlı hızlı çözüm.
O zaman ben heavy olayım. Çatı.
Ya adam öldüremiyorum lan.
Adam yaklaşınca ben 63 vuruyorum adama.
Öl. Selamünaleyküm. Aha öldüm. <laughs> Eskiden benim çok güzeldi benim. Sonra bokum sattı. Sen her son. Ha, al sana bu.
Medic. Hayır, bu şey mi? Spy çıktı. Spy var. Spy var.
Gel tüy oğlum bizi bıçaklayacak.
Hayır. Onu almalıyız. Spy var. Kesin buraya gitti.
Ya oğlum sen eziksin, ben gidiyorum yardırıyorum ya. Aa heavy.
Hiçbir şey güvenme, arkada spy var. Aha burada. Burada spy öldü.
Nerede oğlum? İyi hele. Kusursuz yok değil mi? Bak ya.
Bilmiyorum, hiç fikrim yok. La, onun...
Kusursuz lan. Soldier öl.
Şu spy.
Azza.
Arkanda.
Ah öldüm.
Hayır. <laughs> Niye ölüyorsun?
Abi ne yapıyorsun lan?
Hydra bana hükmediyor.
Git gel ben. Tamam.
Ben şeyim o zaman.
Ben ev oldum, sen medik ol gel.
Hayır, ben pyro oldum.
Niye lan?
Çünkü pyro havalıdır. Şimdi sen medic kal. Medic.
Ya git lan, ben ev oldum işte. Kapoyum ben. Ah.
Tamam, ben mediyim.
Benim evde sert var.
Neredesin?
İşte çıktım oradan. Neredeyim ben? Base'teyim.
Bekle, ben kendi canımı iyileştireyim.
Aha yuu.
Ya yok ama ya.
Dur şimdi bitti o iş.
Go.
Siktir git lan. Headshot.
Ya lan bıçakladı herif beni.
<laughs>
Ya yeter oğlum, bu heriflerle oynamaz. Gel, nerede benim şeyim? Dur bakalım. Tamam, soldier güzel.
Ama Soldier hemen hızlı çözüm olmadığı için takip edemem seni. Aa, sen de oradasın.
Abi yok artık ya.
O zaman ben Pyro'yum.
Kaza ben de onu öldürdüm. <laughs>
Geldin mi base'e? Heavy ya da ben Pyro olayım, sen benim medikle.
Geldim, bekliyorum ben. Oo, şu kamyonun içi çok güzel. Bir iki bombalarsam ben şuraya. Uuu, uuu.
Ben şurayı bir yakayım.
Ya bir yok artık yine bu şu jagler ya. Diyorum sen spy.
Ne haber lan?
Tamam.
Ya ama çok az canı kaldı. 10 canı var.
Nerede oğlum şu?
Öl. Öl.
Ya oğlum şu spy'ı bulun ya.
Spy. Bak ben buluyorum, sen izin vermiyorsun ki bulmama. Bak şurada şurada.
Ne diyorum ben?
Burada. Ne haber la lavuk?
Tamam ben de o şimdi. Tamam öldü o.
Ben aldım. Sen nesin, Scout mısın?
Scout'um ben.
Gel Scout Scout takılalım, ben de Scout olayım.
Süper olan Scout benim. Abi ya. Ya reklam çıktı lanet olsun.
Ya bu ne? Bekle. Ben Scout olacağım.
Öldür kendini. Ben ah yanıyorum ah. Kim yaktı lan beni?
Yanma. Woohoo! I am
Seni inek mengeneli adam geber. Soldier.
here am I. Neredesin sen? Ben senin etrafında koşacağım.
Ha işte burada.
Sen nesin şu anda?
Ben soldier.
Base'in önünde misin?
Base'in orada takılan bir soldier'ım ben.
Aha, bir tane kusursuz kopyalı herif var.
Tamam onlar
Arkamda şu anda.
benim mi?
Sen nesin? Ay, benim arkamda.
Gel şu arabayla gidelim.
Ben niye Scout'ım, ben niye arabaya gideyim? Aha. Ben bileydim böyle. Aha. Görünmez oldu.
Oğlum çirkin araba lan yavaş. Ben daha hızlıyım araba. Oo tank. Evet en güzel yarışıyoruz. Woo.
Dikkat et, orada bir tane spy var. Aha burada, tam burada.
Ne sıçıyorsun lan?
Bir tane kusursuz kopyalıydı o.
Ah! Ya yok artık. Aa, araba duruyor.
İşte Scout'lık böyledir.
Nerede? Zenci olayım ya. Güzel pyro güzel.
Ya birini de arkadan bıçaklamamalı o herif.
Oo, spy var arkanda.
Benim mi arkamda?
Evet. Bilmiyorum geberdim galiba. Arkası, spy'ın arkasında olduğu herif geberdi.
Yok, ben ölmedim. Ben böyle zıplaya zıplaya gidiyorum.
Aa!
Ya ben bu...
Ya işte Allah'ın verdiği intikam alacağım.
Ah! Havada vurdu beni.
Öyle.
Ya.
O patlatıcı manyak var. Şu kim? Öl.
Beraber takılalım bence daha iyi olalım. Sen neredesin? Ah!
Ya tabii otur oturduğun yerde.
<laughs>
Uhu! Geber. Aa. Ya bu jongler de hocam ya sniper gel oğlum adam işte ya. Ok alayım mı? Ok. Güzel. Aa bir dakika.
Pistol mü alsam ben? Ah! Git lan. Demek şey battle istiyorsun.
Aa çiş en güzeli.
Allah! Ölüyorum. Ah! Kastı. Ya bu ne ya?
Şu an video çekiyorum. Egemen nerede?
Egemen bağlantısı koptu Egemen'in.
Aa.
Çıktı oyundan o.
Niye lan?
Ne bileyim ben.
Sen video çekiyorsun değil mi şu an?
Evet çekiyorum. Ah! Dur first. Bir şey deneyeceğim.
O ne diyor lan?
Ünlem TP. Oh yes. Hiçbir hedefi bulamayacak olsam da.
Ya al işte ya.
Lan TP yazdım şimdi bok gibi oynamaya başladım. Oo, ayaklara bak.
Ya Hasan zor ne lan?
Ayak şov. Ayak şov. Ayaklarıma bak. Böyle zıplamak istiyorum ben de.
Öl.
Uhu.
Al sana çiş. Kaçma.
Çatı.
Ya.
Hiç oynayamıyorum böyle.
Niye kaçıyorsun oğlum?
Bonk bonk bonk.
Aa. Ya yok artık. Herif ona gitmedi. Sen bittin oğlum.
Bana hükmeden çok kişi var.
Oğlum sana şey diyeceğim.
Yep.
Sen de şu şey neydi? Çift ikili şeyin adı neydi? Unuttum.
Ne diyorsun? Hiç kontrolsüz güç.
O değil o değil. Ya şu şeyden var mı sende?
Ah.
Benim Nemesis'im nerede oğlum? Herifin vurun bana ya. Tamam bak herif köpek.
Şunu al.
Kimsin oğlum sen?
Bana item at item. Aha gitti yine. Aa Fatih buldum.
Ya abi yok artık ya. Şey istiyorum ben. Kontrolsüz güç ha. O var mı sende?
Var.
Kaç tane? İki tane var mı?
Bakalım hemen. Ekipmanı düzenle. Çantayı açayım.
Abi yeter be. Küfür edeceğim size. Ya sniper en güzeli. Herkesi finito yaptım.
Yok.
Yok mu fazla lan?
Ben başka itemler var istersen. Ha dur bir dakika.
Ya.
İkinci sayfaya bakmadım.
Yeter be. Kim bana öpmedi oğlum?
Ölüyorum.
Aha işte buradasın pislik. Abi yok. Ya.
<clears throat>
Şimdi bittiniz oğlum siz. Ya dur yürüme lan bir hareket etme. Bittin oğlum sen, bittin oğlum sen, bittin oğlum sen.
Aa.
Neredesin oğlum?
Aha pembe.
<laughs> Havaya ateş ederek bir herifi öldürdüm.
Mor boya var bende. Mor boya varmış. İsm etiketi var. Açıklama etiketi çantada.
Nerede lan?
Oha cömertlik ruhu var.
Ha şurada dur. Eşyola çek öl.
Oha hediye kutusu var. Gel iki kişilik bir şeye girelim.
Woo!
Kim beni öldürdü Allah aşkına?
Azdım.
İntikam.
Şu an azdım ve manyak yapmış. Koşuyorum.
Scott'sın değil mi?
Evet.
Bir dakika ben de Scott olacağım.
Öl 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 öl. Öldü. Sen de öl. Medik. Kaç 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 kaç.
Tabanca al.
Zaman kötü, kolla götür.
Fazla uyku.
Beni götür. Medik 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 medik.
Geldim ben. Neredesin sen?
Ne yapıyorsun lan? Lan yürü git.
Medik mi kovalıyor seni?
Ah öldürdü beni.
Yes.
Lan Medik neredesin öl?
Gel beraber dolaşırsak yeneriz. Aha bak. Benim sayemde aldı. Harp müptelası is the best.
Ne oluyor lan?
Oha birini daha kestim.
Aa. Gel iki kişilik server'e girelim de hediye atalım birbirimize.
Sende hediye var mı?
Yok.
<laughs> Niye atayım ben sana lan boş boşuna?
Ne gelirse şey atarım ben de sana işte bir şey atarım. Katapult.
Ben şu an gayet iyi gidiyorum.
Oğlum katapultla neyi kullanıyorum ki?
Sürdü. Hediye atmak için.
Neyi kullanıyorum işte hangi şeyi? Kimseye hediye atmadığım için.
Ben de hediye atmadım. Hayır. Hayır. Hayır hadi gel.
Bu adam kesin spy.
Evet arkadaşlar bugünkü...
Bu adam kesin spy.
Dur dur tamam. <laughs> Değilmiş girdi işte neyse. Evet arkadaşlar suyun içinde bugünkü videonun da sonuna geldik.
Ve bok gibi oynadık.
Lan nasıl patladım ben?
O şey vurunca patlıyor. Evet. Bak şu adam spy.
Ha.
Şu adam spy.
Her neyse tamam.
Bu adam spy değil. Aa bak bak spymiş. Al işte. Geberiyorum. Ya al işte. Öldü herif.
Ben aldım.
Bak benim video çektim. Benim adam çok güzel.
Gel videoyu alayım. Neredesin?
Aa lan lan.
Gel gel göstereyim senin adamı.
Şu adam yok.
Sabit durursa göstereceğim.
Aa, aa! Bittin lan sen jagler.
Ya bir sabit durursa adamını göstereceğim.
Benim esim nerede oğlum? Olmaz.
Dur.
Şu herif eşeği.
Ya dermanı. Her neyse.
Yok artık.
Da bu videonun da sonuna geldik.
Gelmedik. Ben şu herifi öldüreceğim, öyle geleceksin.
Tamam, şu herifi öldürmesini bekliyoruz. Seni göstereyim bu arada. Bak. Ha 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 ha, ne haber?
Lan ne yap? <laughs> Ölmedi. Öldü.
<laughs> Ne haber?
Neyse elemanların dönüşündeyim ve çekil önümden.
Her neyse. Hayır, gösteremeyeceksin. <laughs> Gösteremeyeceksin.
İşte bu adam. Dur şu herifi öldürmem lazım.
Tamam, öldür. İşte eğer daha fazla.
Ya oğlum lanet olsun, çekil yolumdan.
Hayır, kaç kaç.
God damn it.
Hayır. Hayır, ölemem.
Jagler denen bir yavşak var beyler serverda, onu öldüreceğim, öyle videoyu bitireceğim.
Ay tamam, anladık, öldüreceksin onu.
Ah ah bombalıyor.
Daha fazla Team Fortress.
Bak geldi.
Tamam bir sus. <laughs> Bitiriyorum videoyu.
Yorum yapın, bana küfür eden de bulurum döverim. Şaka. Öyle bir şey yapmaya üşeniyorum ben.
Evet, hepsini tanıyorsun nasıl olsa.
Gel.
Aa, uçtum.
Al öl geber. Yani pislik herif.
Eğer bu videoyu...
Neredesin lan?
Bir dur.
Aa!
Lan bir dur. <laughs> Dur.
Bekle lan, Demoman savaşı gel oğlum ya, gel gel Demoman.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla Team Fortress videosu istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Yes!
Tamam, bitti mi?
Bitti.
Tamam.
Woo!
Görüşürüz arkadaşlar. Dur dur dur.